Piyasalarda en çok gümüş çok dikkat çekti. Diğer yandan vaka sayılarında artışlar devam ediyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük ekonomik krizi yaşıyoruz.
Efendim iyi günler. Yeni Akit.com.tr ekranlarında yeni bir yayınla karşınızdayız. Ben Taha Emre Özdemir. Gündemimiz ekonomi. Yayın konuğumuz da Anadolu Ajansı Finans Analisti İslam Memiş. Sayın Memiş, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. İslam Bey, ekonomide yeni hafta nasıl başladı? Ne gelişmeler öngörüyorsunuz diyelim, sözü size bırakalım.
Gayet sakin bir haftaya başladığımızı gözlemliyoruz. Özellikle hem borsa tarafında hem döviz cephesinde hem emtia fiyatlarında yatay bir seyir korunmaya devam ediyor. Haber akışlarına bakıyoruz. Özellikle bu hafta jeopolitik riskler açısından ya da Covid-19 ile alakalı herhangi bir agresif açıklama gelmiyor. Tabii zaman zaman küresel ekonomilerin daralmasıyla alakalı ya da gidişatla alakalı olumsuz açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ancak riskler bakımından baktığımız zaman da bu fiyatlamaların içinde dahil olduğu için biraz da tatil sezonu rehavet olduğu için piyasalarda çok aman aman bir dalgalanma yok. Özellikle küresel borsalardaki ralliler devam ediyor. Hem gelişmiş ülke hem gelişmekte olan ülke piyasalarında iyimserlik devam ediyor. Ancak gelen haber akışlarına bakıyoruz. Özellikle Avrupa Birliği ülke liderlerinin toplantısında bir anlaşma haberi yok. 4 gündür devam ediyor. Özellikle Avrupa Birliği lideri ülkelerinde 4 ülke liderleri bu kurtarma paketi noktasında, anlaşma noktasında biraz sıkıntı yaşıyor. Bu da Euro dolar paritesi üzerinde etkisi olacaktır ama şu anda yatay seyrin korunduğunu gözlemliyoruz. Yani Euro dolar paritesi 1.14 bandının üzerinde kalmaya devam ediyor. Dolar kurunda iç piyasalarda yatay seyrin korunduğunu gözlemliyoruz. 5.85-5.87 lira aralığındaki bant aralığı bu hafta da devam ediyor. Yaklaşık bir aydır bu seyir böyle devam ediyordu. Altının gram fiyatı 398-400 lira aralığında ama haftanın ilk işlem günü yani bugün piyasalarda en çok gümüş çok dikkat çekti. Hatırlarsanız diğer sohbetlerimizde yatırımcılarını gümüşe çok yönlendirmiştik ve gümüş almalarını tavsiye etmiştik. Gümüş 20 dolar seviyesinin üzerine yükseldi Mart ayında. Özellikle 12 dolar seviyesinde olduğunu sevgili izleyicilerimize anımsatmak isterim. Gram tarafında Mart ayında 2,5 lira seviyesindeydi gümüşün gram fiyatı. Şu anda 4.30-4.50 lira, yani serbest piyasalarda 4.50 lira seviyesinden satıldığını belirtmek isterim. Özellikle gümüş fiyatları çok önemli bu süreçteki yükselişler, çünkü Altından fazla getirisi oldu ve 4 aydır yatırımcısına altını bir kenara koyun, biraz daha gümüş tarafına odaklanın. Gümüş altından daha çok getirisi olacak uyarılarında bulunmuştuk. Aynı öngörümüz yine devam ediyor. Yine önümüzdeki yıllarda gümüş altınla yarışacak, zaman zaman altını geçecek bir potansiyele sahip, tıp sektöründe çok kullanıldığı için gümüşün farklı bir özelliği var. Sadece emtia olma özelliğinden ziyade özellikle tıp sektöründe çok tercih edilmesi ve Covid-19 ile alakalı ikinci dalga beklentileriyle birlikte gümüş tarafındaki pozitif seyrin devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman 120 bandından 93 bandına kadar gerilemesi altından daha çok düşük bir seviyede. Yani yolunun biraz daha uzun olacağını söyleyebiliriz. Bugünlerde altından çok gümüş yatırımcılarının yüzü güldüğünü söyleyebilirim. Yaklaşık 4 aydır gümüş tavsiyesini üstüne basa basa bütün izleyicilerimize belirtmiştik. Ve bugün de gümüş küresel piyasalarda en çok kazandıran emtialardan bir tanesi oldu Taha Bey. Diğer yandan vaka sayılarında artışlar devam ediyor. Özellikle bu vaka sayılarındaki artışlar ister istemez ikinci dalga beklentilerini masada tutmaya devam ediyor ve bu ikinci dalga beklentileri de küresel ekonomilerde zaten belirsizliğe neden olduğu için piyasalarda biraz daha diken üstünde kalmaya devam ediyor. Bu diken üstünde duran piyasalar özellikle haber akışlarına çok duyarlı bugünlerde. Çünkü 7 aylığın getirmiş olduğu bir yorgunluk hissiyatı var piyasalarda. İyice bunaldı. Son 4 aydır hemen hemen her gün ekonomi ve finans piyasalarına odaklandık. Bütün hükümetler, bütün merkez bankaları, dünyadaki bütün finans kurumu ve kuruluşlar ekonomiye yöneldi. Buradaki çöküşü engellemek için farklı adımlar atıldı. Genişlemeci politikalar, likidite desteği, işte insanlara düşük faiz oranlı kredi destekleri falan gibi destekler piyasalarda kısmi yaraların sarılmasına neden oldu. Dolayısıyla bu geçici süreçten sonra önemli olan bu kalıcı tahribat nasıl yaralar sarılacak? Bu tarafı önümüzdeki aylarda daha net bir şekilde göreceğiz. Ama net olan şu, bütün dünyadaki bütün ekonomi kurmayları zaten sık sık şunu ifade ediyorlar. Bu virüs salgını dünya ekonomilerinde çok ciddi tahribata neden oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük ekonomik krizi yaşıyoruz söylemlerinde bulunuyorlar ve dolayısıyla şu anda likidite fazlası, düşük faiz politikaları her ne kadar borsalarda rallileri tekrar gündeme getirse de, her ne kadar bol para ister istemez emtia taraflarına kaysa da ama bu günün birinde mutlaka bir patlak verecek. Yani Borsalarda mutlaka bir sert düşüş göreceğiz. Emtia fiyatlarında da sert düşüş göreceğiz. Panik alımlarıyla, bol parayla yönetilen piyasalarda her zaman borsa ve altının emtia fiyatlarının kazanıldığı bir piyasayı düşünmek zor. İster istemez zaman zaman kar satışı olacaktır. Aslında dünya genelinde Taha Bey, gerçek borsa yatırımcıları 2,5 trilyon dolar civarındaki rakamlar, gerçek fon yöneticileri şu an sessiz bir şekilde kenarda bekliyorlar. Yani piyasalara daha giriş yapmadı. O yüzden bizim iç piyasalarda yerli yatırımcıların biraz daha ön planda olduğu bir borsayı görüyoruz ama küresel borsalarda çöküşü bekleyen trilyonlarca dolar yatırımcı var ve bunlar çok profesyonel ekipler. Bu Covid-19 ile alakalı tekrar ikinci dalga beklentisi ya da borsalardaki çöküşü tetikleyecek farklı etkenler piyasaya sürüldükten sonra bu ciddi fon yöneticileri ve piyasa kurnazları bu piyasada ciddi anlamda kar edecekler. Şu anda sessiz bir şekilde beklemeyi sürdürüyorlar. Tabii elinde fiziki emtia bulunduranlar da mutlaka bu borsalardaki çöküşten kurtulmak için, yani batak vermemek için de mecburen aynı Mart ayında gördüğümüz senaryonun aynısını göreceğiz. Mecburen ellerindeki emtiaları satmak zorunda kalacaklar. Ama toparlayacak olursak hafta başına iyimser başladık, yatay başladık. Bu hafta genel itibariyle zaten yoğun bir veri akışı yok. Yani piyasaları çok aman aman yerinden oynatacak bir veri akışı beklemiyoruz. Sadece Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını piyasalar takip edecek. Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği piyasalar tarafından fiyatlanıyor ve yıl sonuna kadar da Merkez Bankası'ndan faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğine dair fiyatlamalarda piyasalarda hakim. Ama son 1,5 yıldır Merkez Bankası'nın şöyle bir özelliği var. Piyasaları her zaman ters köşe yapan bütün ekonomistlerin ve bütün analistlerin öngörü ve tahminlerine tersi çeviren hamleler çok yaptığı için bu tarafa da çok dikkat etmek gerekiyor ama şu anda Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğiyle dair beklentiler piyasalarda fiyatlanmaya devam ediyor.
Peki, çok teşekkür ederiz İslam Bey. Size iyi çalışmalar.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi haftalar.